Isparta'nın ilk kez kurulan profesyonel kadın voleybol takımı sporcuları ve antrenörleriyle Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Çağrı Kaya, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen'i ziyaret etti. Isparta'nın spor potansiyelinin yüksek olduğunu ve şehrin ilk profesyonel voleybol takımının bu potansiyeli daha da yukarıya taşıyacağını vurgulayan İl Müdürü Kaya, ben ve tüm sporcularımız Isparta Belediyesi'nin ve sizlerin verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz dedi.
Isparta Gençlik Spor İl Müdürlüğü Kulübümüz bünyesinde voleybol takımımız var başkanım. İkinci lige yükseldi kadın voleybol takımımız playofflardan sonra. Bu sezon kendi bölgemizde iller arası müsabakalarımız olacak. İlk müsabakamız Denizli Büyükşehir Belediyesi Kulübü ile Isparta'da 5 Ekim'de olacak. Takımımızın özelliği ilk defa Isparta'da profesyonel ligde bir kadın voleybol takımımız olacak. Bizler de çok mutluyuz. İnşallah çocuklarımız, altyapıdan gelen çocuklarımızla birlikte, profesyonel sporcularımızla birlikte güzel sonuçlar elde etmek istiyoruz. İleriye dönük de Isparta'mızın çocuklarının, evlatlarının profesyonel liglerde profesyonel sporcular olması için böyle bir girişimde bulunduk. Çocuklarımız da hem Şadiye Hanım'ı hem sizleri zaten daha önce tanıyorlardı. Öyle bir talepleri oldu. Hem sizleri desteklerinizden dolayı sizlerin yanına gelmek istediler. Hem yakinen sizlerle tanışmak istediler. Bizler de sizlere ulaştık. Sizler de sağ olun. Bizi kırmadınız, kabul ettiniz. Hem öyle bir tanışma olsun istedik başkanım. Sizler zaten her zaman spora destek veriyorsunuz. O destekleriniz için de şimdiden teşekkür etmek için yanınıza ziyarete geldik.
Isparta'nın voleybol alanındaki başarısını artırmak için gereken her türlü desteği vereceklerini ifade eden Başkan Başdeğirmen, İnşallah buradaki çocuklarımız filenin sultanları gibi bizi meydanlara dökecekler ve o meydanlarda onları coşkuyla izleyeceğiz diye konuştu.
Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Çağrı Bey, Hüseyin Hocam, Utku Hocam öncülüğünde başlatılan kadın voleybol takımımızın bizleri ziyaret etmesinden dolayı ben son derece memnun olduğumu söylemek istiyorum. Isparta'mızda ilk kez bir kadın profesyonel voleybol takımının kurulmuş olması şehrimiz için çok büyük bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Burada emeği geçen hocalarımıza ve müdürümüzle beraber değerli sporcu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Tabii burada bir teşekkür de öğrenci arkadaşlarımızın, sporcu arkadaşlarımızın anne babalarına, ailelerine ait. Onlar da bu konuda destek vermeselerdi bu çocuklarımız bu derece başarılı olup bugünlere gelemezlerdi. İkincilik takımında olmaları ve bundan sonra birincilik ve ondan sonra da sultanlara kadar çıkmak amacımızdır. Isparta adına böyle bir takımın profesyonel olarak en üst seviyelere çıkması anlamında bizler de elimizden geleni yapacağız tabii ki Isparta Belediyesi olarak. Amacımız günlerdir son zamanlarda birkaç ay içerisinde ülkemizin başarı gösterdiği spor dallarından bir tanesi de Kadınlar voleybol takımıydı ve onları da çok büyük bir heyecanla izleyerek hep beraber meydanlarda ve değişik yerlerde coşkulu bir şekilde desteklediğimiz sultanlarımız dünya ikincisi oldular. Basketboldaki değerli sporcularımız da Avrupa ikincisi oldular. Spor dalının içerisinde birçok konularda çok güzel başarılar elde ediyoruz. İnşallah buradaki çocuklarımız da kızlarımız önümüzdeki zaman içerisinde filenin sultanları gibi bizi meydanlara dökecekler. Ve o meydanlarda onları coşkuyla izleyeceğiz ve Isparta adını her yere duyuracaklar. Ben bu inançtayım. Çok büyük başarılar diliyorum. Bizler de sizlerle beraber bu güzel yürüyüşte, bu yolda yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyorum. Sizler Şadiye Hanım'la da görüşmüşsünüz. Şadiye Hanım da spora destek veren ve sizin gibi kızlarımızın yanında olan, her zaman için onları destekleyen bir büyüğünüz olarak hep beraber bu desteği devam ettireceğiz inşallah. Müdürümüzün bu işin başında olması, Çağrı Bey'in fedakarca bu işlerde koşturması da bizim için çok değerli. Bu gücü birleştirdiğimiz zaman hep beraber, hocalarımızla beraber, çocuklarımızla beraber iyi bir sonuca ulaşacağımız inancındayım. Ben sizleri kutluyorum. İlk maçınızın 5 Ekim'de Isparta'da Denizli Büyükşehir Belediyesi voleybol takımıyla oynayacağınızı biliyorum. Ben buradan da 5 Ekim'de tüm spor severlerimizi, vatandaşlarımızı sizin 6 Mart Kapalı Spor Salonu'ndaki müsabakanıza, sizin adınıza davet ediyorum. Bizler de inşallah bir mani olmazsa o maçta sizleri desteklemek için bulunacağız. Ve oradaki ilk müsabakamızla beraber büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla ve başarıyla bu işi devam ettireceğimiz inancındayım. Hepinize başarılar diliyorum. Kutluyorum sizleri ve inanıyorum size inşallah çok iyi başlayıp çok iyi de sonuna varacaksınız. Biz de sizlerin yanındayız. Hep beraber bu başarıda sizlerin çok büyük emeğiniz olduğunun bilincindeyiz ve çok güzel şeyler olacak.
Konuşmaların ardından ziyaret hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Çekiyorum efendim.